Arkadaşlar turuncumu da tamamladım, geldim. Onu da hemen keseyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son bir sıramız kaldı. Ee, onun için de yeni rengimi alayım. Şimdi arkadaşlar yeni rengimi aldım geldim. Ee, bu sefer şuradan arkadaşlar çapraz çapraz gidiyorum. Hemen şöyle zincirimi çektim. Şuradan bir, dört tane çektim arkadaşlar. Kapattım. Tekrar dört tane batıyorum. Hemen yan tarafa. Şunu şöyle çıkartayım. Birinci kutucuğu yaptım arkadaşlar. Hemen ikinci kutucuğu. Dördüncü son kutucuğumu yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Renk de çok güzel oldu arkadaşlar. Bebe mavisiyle açık yeşil. Şimdi ters dönüyorum.
Burayı da arkadaşlar e, aynı şekilde şura gibi beş sıra örüp geleceğim. Arkadaşlar bu şekilde yeşili de bitirdim. Şimdi bunu da şöyle kesiyorum. Tam ipim arkadaşlar e, ucunda bitti. İpim tam ucunda bitince yetmeyecek zannettim ama yetti. E, şimdi hangi renk kullanalım? Şimdi arkadaşlar mor ipimi alıp hemen geldim. Bu mor da arkadaşlar kristal. Biraz kalın, kalın durabilir biraz. Sabitliyorum. üç. Şöyle üç tane battım arkadaşlar. Bir bakıyorum. Biraz ince kaldı burası. iki, üç, dört. Hemen yan tarafa batıyorum arkadaşlar. dört. Şöyle kutucuğumu oluşturdum. Bunu arkadaşlar şuraya kadar örüp görüşelim. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. E, fıstığımı yaptım. Bir tane. Hemen ikinciyi yapıyorum. Şöyle. Buradan arkadaşlar buraya değil şuraya.
Batıyorum. Şöyle arkadaşlar. Hemen bir tane yukarı kare yapıyorum. İp sonradan kalınlaştığı için arkadaşlar üç tane batmaya başladım. Hemen döndürüyorum şöyle. Şuraya batarak bir fıstık. Sonra şuraya. Buraya batıyorum. İkisini bir alıp kapatıyorum. Tekrar bir fıstık daha batıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, küçük kareyle başlayıp büyük kareyle de yaptığınız zaman aynı işlemi uyguluyorsunuz. Tek fark eden birazcık daha fazla örüyorsunuz yana. Şimdi arkadaşlar bunu da bitirip geliyoruz. Siz de bitirip gelin. Buraya kadar geldiyseniz emeklerinize sağlık arkadaşlar ve lif modelimizi beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basıp aşağıya yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar hemen ördüm geldim ben de. Siz de ördüyseniz devam edelim. Ee, şuradan arkadaşlar kesiyorum hemen. Şöyle şu kenarlarındakileri de alayım. Şuradan şöyle çekiyorum. Bir tane batıp şu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece kenar kaldı. Ee, kenarını da beyaz iple öreceğim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar beyaz ipimi alıp şöyle zinciri çektim. Köşeden bir önceki fıstıkla başlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde beş tane battım. Fıstığımı birleştirdim. Şöyle arkadaşlar. İkisini bir kapatıyorum. Gördüğünüz gibi fıstığım oldu. Şöyle Bir tane daha batıyorum arkadaşlar. beş olsun. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi burayı yaptım arkadaşlar. Şimdi burayı şöyle sırt olarak düşünün. dört, beş. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bir tane daha fıstık yapıyorum. Ve arkadaşlar şu dibine değil, dibine değil şuraya batıyorum. Hop. dört, beş. İkisini bir kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde köşeyi dönmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Yine bir fıstık yapacağım. Beşinci fıstığımı battım, kapattım. Köşeleri bu şekilde yapıp arkadaşlar, bütün hepsinin köşesi aynı şekilde olacak. Yanlarda aynı böyle devam edecek arkadaşlar. Hepsini bitirdikten sonra tekrar görüşelim. Arkadaşlar etrafını döndüm geldim. Sonuncuyu yapıyorum. Onu da sizinle yapmak istedim. Şimdi yine bir fıstık. Hemen diğer tarafa. Kapatmadan arkadaşlar şuraya. Bu üçünü bir kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Sabitliyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar biraz kameramı yükselteyim. Şöyle kenara çekeyim. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar.
Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle tek taraflı göstereyim. Ee, şu kısmını yapacağız. İsterseniz böyle bırakabilirsiniz arkadaşlar ama ben şu kısmı da yapacağım. Böylece daha kolay oluyor. Arkadaşlar hemen başlıyorum. Şöyle diğer lifimi kenara alayım. Şuradan takıyorum arkadaşlar şöyle. Şu şekilde batıyorum. üç, dört, beş tane yaptım arkadaşlar. Birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar sekiz tane yapacağım arkadaşlar. sekiz tane fıstık yapacağım bu şekilde uzatarak. Bunu da kapatıyorum şöyle. Üçüncü fıstığım. üç, dört, beş. Bunu da kapatıyorum. dört, beş. üç tane daha yapıyorum arkadaşlar. dört, beş. Sonuncu fıstığımı yapıp iki, dört, altı. Şuraya batıyorum arkadaşlar. Sabitliyorum. Şöyle. Bir tane şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bir sonraki fıstığa geçiyorum. Oradan da sabitleme yaptım. Şimdi arkadaşlar şöyle üç, dört, şöyle beş. Şurayı arkadaşlar şöyle tutup alıyorum. bir, kapatmıyorum bu arada. iki, üç, dört, beş. Hemen arkadaşlar kapatmadan şuraya çıkıyorum. Buradan da iki, üç, dört, beş tane batıyorum. Bunun üçünü bir kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle. Burada daha düzgün dursun diye arkadaşlar e, artırma yapacağım. Artırmayı nasıl yapıyorum? Şöyle batıyorum. üç, dört. Hemen şuraya arkadaşlar bir tane daha batıyorum. üç, dört, beş. Şöyle. Tamam. Şimdi devam ediyorum. üç, dört, beş. Buraya batıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, şöyle beş. Hemen şuraya batıyorum. Eğer dar geldiğini düşünüyorsanız arkadaşlar bir tane de burada artırma yapabilirsiniz. Ben şöyle bir bakayım. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şu an için bir sıkıntı durmuyor arkadaşlar. Devam ediyorum artırmadan ben. bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş, şöyle üç, dört, beş. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Artırmayı göstereceğim. Hem de hepsini bir kapatacağız arkadaşlar. Öncelikle buraya batıyorum. üç, dört, beş. Sonra buraya batıyorum arkadaşlar. dört. Sonra buraya. Ve arkadaşlar şuraya batıyorum. En alt köşeye. Kapatmadan hemen şöyle göstereyim. Şuraya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Böylece hem artırma yapmış oluyoruz arkadaşlar, hem de e, tamamen örmüş oluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar yapıp kesiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bu kolu tamamladım. Aynı şekilde bu tarafı da örüp arkadaşlar geleceğim. Böylece lifimizi bitirmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar bu tarafı da tamamladım ve şöyle kesiyorum. Lifimi hazırlamış oluyorum. Ee, şu yanlarındaki ipleri, kalan artık kalan ipleri kesiyorum. Var mı yok mu diye bir kontrol edeyim yine de.
Şöyle yok. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar lifimizi bitirdik. Eminim sizinkiler de harika olmuştur. Tarifi beğendiyseniz lütfen videomu beğenip aşağıya yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.